Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle Aşkito'm Yılbaşı 2011 özel bölüm çekeceğim. Öncelikle yüzüğü satın almaya gidiyorum. Henüz almadım. Yüzüğü almak için eğer bilmeyenler varsa aranızda kuyumcuya gidiyorsunuz. Buradan 100 app karşılığında alıyorsunuz. Sonrasında evime tıklıyorsunuz. Buradan yüzüklerim var. Bunu direkt alın salın parmağı. Tabii ki orta parmağı. Her zaman diyorum. Şimdi burada bölüm başlıyor. 2011 özel Noel bölümüne hoş geldin. Burada tanıtım yapıyor. Bu çok özel bölüm çünkü diğer bölümlerden farklı olarak bunda hareket etmeyeceksin. Resimleri görmek için doğru yanıtları seç ve en çok hediye kazanmak için mini oyundaki en yüksek puanı al. Başlıyor. Bugün mücevher mağazasından tuhaf bir yüzük aldım. Daha parmağıma takmadan önce bile parlıyordu. Acaba neden? Bir şey değildir. Pille falan çalışıyor olmalı. Yarın götürüp yenisini alırım. Pijamalarımı giyeceğim. Yoruldum biraz. Sonrasında da güzel bir kitap okuyup aha. Burada bu da ne? Yatak odamda ne işi var diyoruz. Üzgünüm, seni korkutmak istememiştim. Bunun için çok geç. Kendimizi çimdikliyoruz. Acaba gerçek misin değil misin? Ayetel Kürsi okumadan yattığımız için her neyse. Neden böyle yaptın? Rüya görüp görmediğine emin olmak için. Tabii ki hayır, bu bir rüya değil. Ben gerçekten buradayım. Bu beni rahatlatmalı mı bilemiyorum. Hani güvenmiyorum. Tablet beklerken hıyar da çıkabilir. Parmağında elf yüzüğü var. Noel'i kurtarmaya yardım etmen için seçildin. Ben bu nedenle buradayım. Noel'i kurtarmak mı? Neden bahsediyorsun? Evet, sanırım böyle deyince pek anlaşılmıyor. Kendimi tanıtayım. Ben Cotton. Cotton'un şeyini, primini yaptık ama neyse. Noel elfiyim ve yardıma ihtiyacım var. Evet, Noel'e hazırlanmak için yıl boyu hediyelerle ilgileniriz ama bu yıl bir sorunumuz var. Ren geyiklerini hazırlıyorduk. Her şey mükemmeldi. Hediyeler kızaktaydı ve tek eksik Noel babaydı. Tuvalete kadar gitmişti. <laughs> Her neyse, devam ediyorum. Derken her nedense geyikler onsuz uçmaya başladı ve tek başlarına etrafı dağıttılar. Korkmuş gibi yapak da şeyi kazanak. Evet, bu yüzden onları durdurmalıyız. Arkadaşlarım ve ben denedik ama her şeyi aynı anda yapamayız ve kızaktan düşen hediyeler sonsuza dek kayboluyor. Birçok çocuğun ağacının altında bir şey bırakamayacağız. Bize yardım etmek istemene sevindim. Benimle gel, sana bir şey göstereceğim.
Noel Baba'nın ülkesindeyiz. İşte her şey burada oluyor. Hediyeler, listelerin düzenlenmesi, yaramazlar listedeki çocuklar için kömürler, her şey. Doğru cevap C şıkkı. Sen de kar sever misin? Bence bu dünyanın en güzel şeyi bembeyaz parlıyor ve yumuşacık. Burası cennet, sence de öyle değil mi? Rengeyiklerin gökten düşürdükleri hediyeleri toplamak için fazla zamanımız yok. Biz onları durdurmaya çalışırken sen de elinden geldiğince hediye topla. Ha, bismillah. Bu çok önemli. Bu yüzden elinden geleni yap. Tabii ki her çalışma ödülü hak eder. Bu yüzden seninkini bölümden sonra alacaksın. Ne kadar hediye toplarsan ödülün o kadar büyük olur. Evet, oyunu başlatıyorum burada. Pardon, affola. Şöyle indireyim. Evet. Kesinlikle bozuk olanları şey etmeyin. Az önce yanlışlıkla şey aldım ama hadi neyse. Neyse konuşmayacağım, heyecan yaptım. Hey, dondu. Allah'ım ya Rabbim. Çok heyecan yapıyorum ben ya anne. Evet, 20 üzerinden 14 hediye aldık. Şu anda bulunacak başka hediye yok. Merhaba Heraate. Bir kıza kalmaya başardık. Ya sen çok hediye aldın mı? Evet, çok sayıda hediye aldım. Gerçekten mi? Bu çok harika. Çok teşekkürler sana. Noel herkes için harika geçecek. Cevap: elimden geleni yaptım. Keşke daha fazlasını yapabilseydim. Herhalde diye düşünüyorum. Sanırım belki de. O yüzden B'yi alıyorum. Hadi oh. Elinden geleni yaptın. Önemli olan da bu. Yardım ettiğin için çok naziksin. Teşekkür olarak sana bir hediye göndereceğim. Şimdi şöyle şey yapayım. Siz tam göremiyorsunuz şu an, farkındayım ama. Sana söz verdiğim hediyelerin listesini içeren bu bir mesajım var. Onu kişisel mesaj kutunda bulabilirsin. Yine de seninle tanışmama memnun oldum. Doğru cevap B şıkkı. Evet, ben de umarım gelecek yıl görüşebiliriz. Artık gitme zamanı geldi. Seni eve götüreceğim. Her şey için tekrar teşekkürler diyorum. Koto sanki yanındaki odadaymışız gibi beni odama geri getirdi. İşte geldik, hiç gitmemişsin beni. Hiç gitmemişsin beni he gibi. Çok hızlıydı. Ben bir elfim, büyü güçlerimi unuttun mu? Göz açıp kapayınca ne kadar seni her yere götürebilirim.
Sen bana çok nazik davrandın. Elinden geldiğince yardım ettin. Bu yüzden özel bir giysiyle sana teşekkür etmek istedim. Öyle mi? Hiç gerek yoktu Koton. Çok naziksin. Al al alttan al. Benim için bir zevkti. İşte bu senin için. Evet, burada şey alıyoruz kıyafeti. Senin üzerinde sadece çamaşırları var. Bu halde dolaşamazsın. Günah. Evet, burada tamamını alıyoruz. Bu elbiseye çok güzel olduğunu umarım beğenirsin. Hoşça kal diyor. Evet. Koton pencereden dışarı kayboldu. Ben de uykuya daldım. Noel bu yıl oldukça heyecanlıydı. Ertesi gün uyandığımda yüzük parmağımda değildi. Belki de hepsi bir rüyaydı. Evet, bölüm bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videomu bekleyin. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler.